Selam kıymetli dostlar, ben Egemen Dişli. Sizi uzun sap bağlamada uçuracak, parmaklarınızı hızlandıracak ve artık çalımınızı profesyonelliğe geçirecek etütler yapacağız. Bu göstereceğim özel etütlerin her birini çok yavaş versiyonda en az beş dakika hiç durmadan çalışın. Onu bitirdikten sonra bir beş dakika daha çalışın aynı etüdü. Bitirince bir beş dakika daha çalışın. Gitgide her beş dakikada bir hızlanın. Bu şekilde hızlandığınızı göreceksiniz. Ümitsizliğe kapılmayın. Çalışın yeter. Kanalı ve beni destekleyerek bu tarz videoların gelmesini sağlayabilirsiniz. Hazırsanız derse geçebiliriz. Bugünkü etütlerin birçoğu süslemenizi ve çarpmanızı geliştirecek etütler. Dolayısıyla bir eser çaldığınızda dinleyende profesyonel etkiler bırakacak. Bu videonun tamamı egzersiz olduğu için notalar değil de görerek çalmanızı istediğim için notaları söylemeyeceğim. Bu birinci etütün yavaş Egemen.
Evet dostlar, bir dersin daha sonuna geldik. Umarım bu etütlerle parmakları çok hızlandırırsınız. Tabi bunun yolu da nedir? Her gün parmak egzersizlerini parmaklarınızı yora yora çalışmak. Güzel derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.